Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iki bin on iki yılının sorularına da gelelim çözmeye. Umarım faydası oluyordur. Faydası oluyorsa bunu yorumlarınızda belirtin. Aynı zamanda beğenin, paylaşmayı da unutmayın. Sizin için çekiyoruz, siz çekmeyin diye. Evet, soruları ben çözüyorum, siz çözmeyin diye. Faydası oluyordur diye düşünüyorum. Şimdi doksan birinci sorumuzla başlayalım. doksan birinci sorumuz bize gelişimin temel kavramlarıyla ilgili bir e, soru olduğunu gösteriyor. Ve diyor ki zaten öğrenme zorluklarının işte ilk yatırımcı ilk yıllarında e, bize bu zorlukların nedenini aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diyor. Şimdi bizim için olgunlaşma istenen düzeyine olmasaydı ulaşmasıydı. İlerleme dediğimiz diye bir kavram yoktu. O yüzden eledim. Dengeleme Piaget'de ortaya atılan bilişsel yapının tutarlı yapıya ulaşmasıydı. Büyüme boy kilo artışı olarak ne yapıyorduk? Hemen ifade ediyorduk. Kritik dönem neydi bizim için? O dönemde oldu, oldu, olmadı, bir daha olmaz ya da anahtar kelimemiz ilk ve peşinden ne olacaktı? Rakam olarak tanımlamıştık. Peki soruyu okuyalım şimdi. Yaşamın ilk iki yılında deyince bende bir kritik dönem S O S'i yandı. Bebeğin deneyimlerine bağlı olarak duysal motor alanında kapsamlı bir gelişme olur. İç kulaktaki vestibüler sistem hareket ve denge duyuları yönetir vesaire. Yeni yürümeye başlayan çocuklar yeterince uyarılmamasının sonraki öğrenme zorlukları neden olduğu gösteriyor. Yani diyor ki yaşamın ilk iki yılında burayı uyardınız, uyardınız, uyarmadınız, ne için ne olabilir? Sorun olabilir diyerek bize kritik dönem vurgulamış ve zaten anahtar kelimemizde bize sorunun cevabını burs olarak ifade ettiğini gösteriyor. Peki gelelim şimdi ikinci sorumuz, doksan ikinci sorumuzda bu sefer Hakan'ın düzgün yazmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diye soruyor. Büyük bir hevesle, hevesle başlamış, istek var. İkinci dönemde okuma yazmayı öğreniyor. Ancak yıl sonunda annesinin istediği gibi çizgiyi taşırmaktan düzgün bir şekilde yazmayı başaramıyor. Yani öğreniyor ama istediğimiz düzeye bir türlü ulaşamıyor. Yani istediğimiz düzeye ulaşamıyorsa bunu olgunlaşmayla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Cevaplamamız gerekiyor. Ee, Hakan'ın okuldan bıkması diye bir paragrafta herhangi bir açıklama yok. Baskı yapması annesinin istediği gibi diyor ama annenin baskı yaptığından bahsetmiyor. E, kas gelişinin yeterince tamamlanmaması zaten olgunlaşma ile ilgili en doğru seçeneği karşımıza çıkarıyor. Herhangi bir okuduğunu anlama sorusunun yanı sıra biraz olgunlaşma bilginizi kıyaslamış. doksan üçüncü sorumuz hacim korunumu ile ilgili bir soru gelmiş. Korunum nerede kazanılıyordu bizim için? Hemen somut işlemler döneminde kazanılıyor. Somut işlemler de bizim için neydi? yedi on bir yaştı. Normalde diyor ki hacim korunumu özelliğinin kazanması ile ilgili ilkel kabile çocuklar üzerinde yapılan bir deneyde aynı miktarda su çocukların gözlerinin önünde farklı biçimde vesaire. on bir on iki yaşından önce doğru cevap veremedikleri, yani dönemin sonuna doğru cevap verme. Yani biz ne diyoruz? Korunum nerede kazanır? yedi on bir arasında kazanılır. Bu çocukların on bir yaşına doğru, yani dönemin sonuna doğru kazanmasının sebebi nedir diye sorduğunda hemen bakalım. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta yeterince olgunlaşmaması diyemeyiz. Çünkü yaş geldiği için on bir on iki zaten olgunlaşmış çocuk.
Aynı zamanda beslenme kabul olabilir ama yetersiz beslenme ile ilgili bir bilgi yok. Yaşları küçük değil, on bir on iki dönemin içerisinde. E bu durumda bizim için ikisi kalıyor. Eğitim ve yaşantı eksiği. Bu durumda bizim için daha doğru cevap ne? Yaşantı. Çünkü sonuçta bir eğitimleri var. Ama bu eğitimler belki farklı bir şekildedir. Yalnız bizim istediğimiz şekilde olmayabilir ama sonuçta bir eğitimleri var. O zaman bunu daha genel neyle açıklayabiliriz? Yaşantı eksikliği. Çünkü çocuklar yaşantı ile ilgili ne yapsın? Suyu, hacmi. Çünkü uyum sağlaması için hacmi ihtiyacı yok. Gelelim doksan dördüncü sorumuza. Bu sefer yine bu sefer diyor ki zihinsel gelişim dönemi özellikleri dikkate alındığında ilköğretim birinci sınıfa devam eden dediğine göre ilköğretim birinci sınıfa devam eden Emre, yani şöyle diyelim altı yaşında. altı yedi değil mi ortalama? Yani ilköğretim olduğu için sanki biraz somut işlemler dönemine doğru çocuk ne yapıyor? Geçmeye başlamış. İşlem öncesinden kurtulmaya başlamış. Peki hangisi daha uygun olur? Ne öğretecekmiş? Aşağı yukarı ne demek? Buna en uygun açıklama ne olur? Somutlaştırmak. Somutlaştırmak neydi arkadaşlar? Duyu organlarına hitap edecek hale getirmek. Hemen bakıyoruz. Birbirine yakın iki büyüklük nesneyi göstermesi bu olabilir çünkü görselleştirmiş. Hemen hemen yaklaşık olarak anlamına geldiğini söylemesi soyut bir kavramı soyut bir şekilde açıklamış. Sözlükten bakıp yine sözlük soyut bir şekilde açıklamış. Merdivenden önce aşağı inip yukarı çıkmak. Bu güzel. Somutlaştırmış ama buradaki anlamıyla bir <laughs> alakası yok. O yüzden D'yi eledik. Henüz yaşının küçük olduğunu böyle bir cevap vermiyoruz. O yüzden cevabımız hem uygun oldu anlama hem de çocuğun dönemine uygun bir yapı, davranış oldu. O yüzden cevabımızı Adana olarak belirliyoruz. doksan beşinci sorumuz Kemal Bey ile ilgili bir soru gelmiş ve ne diyor? Gelişim döneminde yanlış ana baba tutumu sonucunda oluşmuş olabilir diyor. Kurallardan taviz verme. Herhangi bir yönergede isimden bahsetmiş ama ben şıkları anladığımda e, soru Sigmund Freud yani klasik psikanalizden geliyor. Ve Kemal Bey disiplinli, otoriter bir babadır. Evdeki herkesi kurallara uyma, hafta sonları bile herkes hazır olsun dediği için o anal dönem saplantısı, değil mi? Otoriter olma saplantısı karşımıza çıkmış. Ağız saplantıları e, bizim için oral dönem, e, değil mi? Cinsel saplantılar fallik dönem. E, buralarda saplantı oluşmuyordu ama latent dönemde rollerimizi öğreniyorduk. Genital dönemde de bunlar ortaya çıkıyor demiştik. Gelelim doksan altıncı sorumuza. doksan altıncı soruda diyor ki kendi kimliği, geleceğiyle ilgili henüz bir karar verememesi ve vermek için de bir çaba göstermemesi diyor. Hangi kimlik statüsü diyor. Kimlik statüsü dediği için B'ye gitti. Çünkü böyle bir kimlik statüsü yok. Böyle bir kimlik statüsü de yok çünkü bağlanma. Sorumsuz da yok arkadaşlar. O yüzden A, B, C, D gitti. İpotekli başkasının kararına uyar. Dağınık ise bir arayış içerisinde olmaz deyip E seçeneğine gitmemiz gerekiyor. doksan yedinci sorumuz ahlak gelişim sorusu. Ahlak gelişim sorusu ve baktığımda Kohlberg'le ilgili bir soru geldiğinde hemen ben ne yapıyordum? Gelenek öncesi mi?
Geleneksel mi yoksa gelenek ötesi mi? Değil mi? Bunu böyle gelenek ötesi yanlış anlaşılmasın diye vurguluyorduk bir de. Eğer gelenek öncesi ise bu kişi bencil olacak, değil mi? E, gelenekselse sencil, yani başkasını düşünecek. E, gelenek ötesi ise insancıl olarak tanımlanacak. Peki Seher ne demiş? Demiş ki tartışmış ve Seher'e hanım kız olması, öfkesini kontrol etmesi, annesine saygılı olması, yani başkasını düşünmesi gerektiğini vurguladığı için burada bizim için sosyal sözleşme gider. Evrensel ahlak zaten ikisi seçeneklerde ise eleyeceğiz. Toplum kurallarına uyma diye bir ahlak evresi yok. Kanun düzen kurallara uyar ama burada yakın çevre, anne babayı düşünmeyle ilgili vurguladığı için hanım kız, adam desinler, efendi desinler de yapılan hareketler ahlak seviyesinde iyi çocuk evresini gösterir bize. Gelelim bize bu sefer ne diyor? doksan sekizinci soruda koruyucu tutum hangi özelliğin kazanması? Dikkat ediyorsanız şey vermiyor. Erikson, Freud vesaire vermiyor ama şıklar ben buradan anlıyorum Erikson. Şimdi Birgül'ün annesi ne yapıyormuş ona bakalım. Bazen ona zarar gelir, bazen de yapamaz, beceremez diye yapacağı birçok işi kendisi yapar ve onun yapmasına izin vermez. Bu durumda neye? Yani kendisi gibi olmasına, yani iradesini engelliyor değil mi? Çocuğun iradesini engelliyor. İradesini engellemesi de hangi döneme denk geliyor arkadaşlar bizim için? Özerklik. Yani bu çocuk tahminim bir üç yaşında olarak düşünebiliriz. Okul dönemi değil. Öz saygıyı zaten böyle bir şey eledik. Verimlilik bizim için ta otuz yaşından sonra. Yeterlik zaten çalışkanlıkla aynı anlama geldiği için eliyoruz. Zaten çalışkanlık ve yeterlik aynı dönemin krizi. O yüzden bu ikisi gidiyor. Yaş olarak bu tutmuyor. Öz saygı ile öz öze, özerklik arasında kalacağız ve burada daha çok özerklikle ilgili bir problem olduğunu göreceğiz. Çünkü tek başına iradesini engellemiş. Evet, bu sefer psikososyal gelişim kuramı demiş, yani Erikson demiş. Erikson dediği için de arkadaşlar hemen neye bakıyordum epigenetik ilke gereği? Yaşa bakıyordum. Yaş kaç? yetmiş. yetmiş dediği için altmış beş üstü benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk oluyor. on sekiz otuz burası, böyle bir psikososyal yok. Hoşnutsuzluk diye bir durum da yok işin içerisinde. Değersizlik diye bir durum da yok. Zaten sadece şıklara bakarak da yaşın dışında eleyerek de çözebilirmişsiniz. Gelelim yüzüncü sorumuza. Oya Hanım tiyatroyu çok seviyor. Tiyatroya gitme ihtiyacı diyor. Yani Maslow'la ilgili soru sormuş değil mi? Evet, rahatlama diye bir ihtiyaç yok. Öncelikle bunu vermek lazım. Ben giderim adım kalır derse saygınlık. Birilerini sevme, birileriyle iletişim içerisine girme, yakınlık, ait olma. Ee, araştırma, öğrenme duygusunu ortaya çıkarma, bilme, anlama. Burada tiyatro, sanatsal faaliyetler dediği için cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Peki gelelim yüz birinci sorumuza. yüz birinci sorumuz bu sefer bize yapılan bir araştırma ile ilgili soru geliyor ve araştırmada bakımlar yapılmasına göre bazılarının yaşamadığı görülmüştür. Yani e, fizyolojik ihtiyaçlar karşılanmış ama dikkat edin değil mi? E, temizlik ihtiyaçları ama bazıları nedir? Bakın dikkat edin, yaşamdan itilmesinin sebebi nedir? Terk edilen çocuklar diyor. Yani ait olmaz, sevgi duygusu yaşayamayan çocuklar için.
Genel olarak hangisindir diye soruyor. Sevgi, ilgi görme ihtiyacı hayatta kalma ihtiyaçlarındandır. Yorumu zaten çıkıyor arkadaşlar. Bakım evleri bebeklerin gelişim özelliklerine göre düzenlenmemiştir. Bakım evleri ait olma ihtiyacını karşılamada yetersizdir. Şimdi burada evet şöyle düşünebilirsiniz. Hani burada hocam ait olma ile ilgili bu seçenek ama paragrafta böyle bir şeyden hiç bahsetmiyor. Diyor ki günlük bakımları yapılmasına rağmen diyor. Bebekler kendilerini güvende hissetmektedir. Zaten günlük bakımlar yapılıyor. Asgari konumda vesaire. Bakım evleriyle burada dikkat edeceğiniz nokta daha çok çocuğun gelişimiyle ilgili bir soru olduğu için güzel bir sorudur. Adana seçeneği ne yapıyoruz? Temel olarak cevaplıyoruz arkadaşlar. Temel mantığı bu diyelim ve gelelim yüz ikinci sorumuza. yüz ikinci sorumuzda doğuştan görme engelli Ahmet yetişkinlik döneminde gerçekleştiren bir ameliyatta görme yetisini kazanır. Ancak bu yetisi düzeyi görme problemi olmayan bireylerle aynı seviye ne yaparsa yapsın ulaşamaz diyor, değil mi? Hemen soruyu okuduğumda benim aklıma ne geldi? Kritik dönem geldi. E hocam kritik dönem şıklarda yok. O zaman hemen bir üst başlığına gidiyorum. Kritik dönem neydi? Bizim için normalde zaman başlığı altındaydı. Neyi? E, gelişimi etkileyen faktörlerde. E, şimdi gelişimi etkileyen faktörler içerisinde düşünecek olursak zaman. E, zamanında biz şöyle anlatmıştık hatırlıyorsanız. Demiştik ki gelişimi kalıtım ve çevre etkiler. Ama çevre bazen bazı zamanlarda daha fazla etkiler. O yüzden aslında çevrenin etkisidir bu. Çevrenin zamana göre etkisini anlatırız. Peki kritik dönemde o zaman birey çevre ise tamamen neyle ilgilidir bu? Kritik dönem yaşantıyla ilgilidir. O yüzden kritik dönem olan sorularda cevap aynı zamanda ne de olabilir? Yaşantı da olabilir. Çünkü yaşantı olmasa kritik dönem düzgün atlatamazsınız. Zengin uyarıcılar, zengin yaşantılar sunmak gerekiyor diyelim ve evet sorularımızı bitirdik. Bir sonraki sorularımızda yine görüşeceğiz gençler. Lütfen dikkatli bir şekilde sorular çözüp çözüm videosunu da lütfen izleyin. Sizin faydanız olacaktır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.